Böyle çok daha iyi oldu.
Kararları açıklayalım. Kemal,
Bugün tarzsın. Dün beğenmemiştim ama bugün öylesin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nurella, tarz değil.
Beğenmedim bugün.
Ivana,
Dediğim gibi dört dörtlük gelmelisiniz kızlar. Artık zor hafta. Keşke böyle gelseydin. Şu anda tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Yıldız yok Tuğçe, seni yerine alıyorum. Büyük finale geri sayımın başladığı bu son haftalarımızda sevgili izleyiciler, yıldızlar öyle kolay kolay sahiplerine ulaşamıyor. Ve şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Nur Bozar. Hani ya söylemesen çaktırmayacaktık da bizim ayaklar hep burada zaten iptal oluyor.
Bir kere de ben emekledim. <laughs> Değil mi artık belli bir saatten sonra?
Yüksek topuklar, uzun süre üzerinde beklemek kolay değil.
Evet.
O varislerle bitireceğiz artık programı.
Doğru diyorsunuz.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, arkadaşımın doğum günü var ama doğum günü yemeği olacak böyle akşam güzel bir yerde. Sonrasında da yemek yenilen mekanda böyle e, güzel bir müzik çalacak ama böyle club tarzı değil.
Hmm.
Yine böyle hani e, evet, aynen aynı şekilde güzel bir yer.
Sohbet edilebilir yükseklikte müzik.
Önce yemeğini yiyeceğiz. Sonra da müzikle eğlencesine geçeceğiz.
O zaman arkadaşına mutlu yıllar dileyerek <coughs> yorumları alalım.
İnşallah. <laughs>
Nurcan.
Hmm, elbiseni beğendim ama kollarını beğenmedim. Senin omuzların geniş olduğu için e, daha da bir geniş göstermiş. E, boyunu da beğenmedim kolun. E, Ama el yani o kolsuz elbise çok güzel olacaktı <laughs> bana göre. Ee, ve normalde sen çok güzel yürüyorsun. O ayakkabıda pek yürüyemedin gibi geldi.
Ayakkabıdan değil, elbisenin altı balık inip sert bir kumaş olduğu için çok fazla yürüyüşümü zorluyor aslında.
Yüksekliğin
Yandaki şeyleri var ya, fermuarları.
ben aslında e, birkaç ha- geçen hafta da fark etmiştim o ayakkabıyı giyindiğinde, o yüzden. Hani o zaman düşünmüştüm.
Ayakkabıda hiçbir sıkıntı yok. Çok sağlam ayakkabı.
Nasıl?
Ayakkabı yürüyüşümü zorlayacak bir ayakkabı değil.
Ben de ayakkabıdan zannettim. Belki yanlış yönlendirmiş olabilirim. Etektenmiş.
Etekten.
Peki. Gizem.
Elbisenin kollarını ben de sevemedim. Nurcan'a katılıyorum. Ee, küpelerini de hani sevemedim buna. Sen normalde saçın makyajın daha güzel oluyor ama bugün saçın makyajını da çok beğenemedim. Ee, Genelde çok mu kötüsün değilsin ama bilmiyorum, çok çok sevemedim bugün.
Tuğçe.
Ben de sadece kollarındaki detayları çok genç bulamadım. Ee, eteğinin o fermuarlarını da sevmedim. Daha düz olsaymış elbise daha çok yakışabilirmiş.
Özlem.
Ben elbiseyi beğendim. Sadece e, kollarında kürk ve deri detayları olduğu için ayağının e, çıplak olmasını sevmedim. Ayağında bir çorap olsa güzel olur diye düşünüyorum.
Peki her kafadan bir ses diyelim. Bakalım jüri ne diyecek? Yıldız gelecek mi? Seni jürinin karşısına alıyorum.
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Şimdi Nur, elbisenin evet bütün herkes de aynı şeyi hemen hemen söyledi. Bu e, kolu ya tuakar olmalıydı. Tuakar buradadır biliyorsunuz.
Hı hı.
E, ya da bu kolsuz bir elbise olmalıydı veya çok minik bir kol olmalıydı. Bunun boyu iyi değil. Bunu hazır mı aldın, diktirdin mi?
Hazır.
Hmm. Ee, bayağı omuzlarını kötü göstermiş bu. Ee, yani kadife mi o, kürk mü, tüy mü, nedir o?
Tüy.
Peluş gibi bir şey mi?
Yani evet.
Ee, keşke kolsuz olsaydı. Bu elbise kolsuz olsaydı balıkçı çok iyi olurdu. Ee, küpeyi şeye uydurmuşsun.
Hı.
Hiç renk katmamışsın. Bir şey buldum ya. Bugün hepinizde bir şey var. Niye bilmiyorum ben ya. Gün geçtikçe siz de yani. Saçlarını bir döner misin? Evet.
Çanta olmamış. Elbisenin kollarını beğenmedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla siyah. Atraksiyonu yok. Hiçbir atraksiyon yok yani.
Ya şuradan deri detaylar geçiyor, kolları. Bir değişik bir elbise olduğu için tercih ettim.
Ama o deri ne, ama o deri ne yapmış? O ee, çok fazla geniş yapmış üst tarafını.
Hmm.
Yani o yüzden e, evet.
Nur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın bugün?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Nur, ben seni ilginç bir şekilde tarz buldum. Elbise de beğendim, yakıştırdım. Güzel oturmuş.
Teşekkür ederim.
Ayakkabını da seçimde doğru. Çantadan daha iyi olabilirdi ama küpeden de o metal falan da uydurdun. Ruj kırmızı oldu. Ben seni bugün beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben seni dün beğenmiştim ya.
Tık düştü.
<laughs> Hep ben düşerim ya, bugün de sen
Ha
Düşeceksin zannettim, biliyor musun?
düş.
yok şey kuşlar düştü.
Bugün beğenmedim Nur.
Tık düştü.
Yani o o
Ay kalkayım şey duracaktım.
Ha yok yok şaka yaptı.
kollar sanki başka birinin kollarını sanki başka birinin kollarını getirip takmışlar sana.
<laughs> Ha kıyamam.
Vallahi biz bu saate zaten herkes düşürmez.
Ay kıyamam yok yok.
Ben düşü, düşeceğim şimdi, o olacak.
Dün beğenmiştim ya bugün beğenmeyeceğim diyecek
Bir konuşayım mı? İzin vereceğim mi?
Tamam.
Konuşayım mı?
kuşlar tık
Hakikaten
İzin verecek
düşecek.
düşürdüm ya, kalktım.
misiniz? Kadınlar! Kadınlar hamamı. Ah kardeşim.
Kardeşim çabuk.
Urkar gelsin.
Tamam konuşmuyorum ya, yeter.
Ay bir müzik yollayın ya.
Tamam şiştim ben.
Bir şey yapın ya.
Şiştim.
Enerji.
Ne gelsin?
Ay bir şey gelsin, ne gelsin?
Gelsin.
E sen kalk oyna oryantal.
Hadi bakalım.
Nur'un karşısında oyna.
Tuğçe oynar ya. Tuğçe oynar.
Hadi kararlar.
Hadi bundan ben faydalanayım o zaman.
Gel, geldi mi karar zamanı? Geldi mi karar zamanı?
<laughs> Belki faydalanırım.
Kemal buyurun.
Buyurun.
Ben son yorumu ben yapamadım.
Hayır.
Yaptırmadılar bir takım insanlar.
Bugün <laughs> bugün İvana'da bir hal var.
Kim yaptırmadı?
Bu kim yaptırmaz?
Ay lütfen canım benim
Var
Kim
ya.
var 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 bir hal var.
yaptırmaz?
Hayır ama korktu o.
E ne var yani, doğru bir şey söyleme çalışıyorum burada.
Ben gerçekten hani ben size şaka yapmak isterken gerçekten korktuğu için öyle oldu.
Hayır, iki taraf sağlı sollu geliyorlar o yüzden.
Yok öyle değil.
Karar mı?
Bir daha, bir daha bak, bir daha göstereceğim.
Şiştim.
Ben de küstüm.
Şey ne Özlem de tıkandı.
Ben de bıktım.
Yıldım. Hadi. <laughs>
Ben de yoruldum.
Horoz Nuri. Ah Nuri ah. Sana anlatacağım o kadar çok şey var ki. Ah. Bir beni duyabilseydin ki.